Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir magazin haberiyle yine sizlerle beraber. Ünlü çiftlerimizden biri olan Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti 13 Ağustos'ta İtalya'nın Verona kentinde düğün yapacak. Ancak düğünden bir ay önce 16 Temmuz'da Serkan Çayoğlu'nun ailesinin yaşadığı Almanya'da nikah masasına oturacak olan resmi nikahtan sonra düğün eğlencesi İtalya'da yapmak için kolları sıvayan çiftimizin düğün yeri olarak Romeo ve Juliet'in şehri olarak bilinen Verona'da romantik bir kareye seçti. Evet arkadaşlar, ünlü çiftimizin düğün görüntülerini büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz ve yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın.